Başkanım Metan Demir'le o Hakan Çimgin dedi. Onlar da böyle bu hukuksal karşı çıkıyorlar ama diyor böyle olmaz. Diyor Metan Demir diyor dün Genelkurmay'la görüştüm. Demişler yani yasal olarak biz müdahale etmek zorundayız yani öyle sözlü olmaz mı?
Tabii tabii. Tabii tabii. Daha böyle olmaz diyor. Tabii.
Sözlü olmaz dedi. Müdahale etmek ciddi olmalı.
Ciddi olmak zorunda.
Bize diyor hiçbir talimat da gelmedi diyor.
Turgut Özal şey
Biz eskisi gibi davranmak zorundayız.
Tabii. Ya ben mesela elimde daha güçlü tezler var. Onları söylerim, iş bitecek. Heyet gelirse tezlerim güçlü mesela. Çok güçlü.
Nagihan şey diyor, başbakan genelgesi olmaz mı? Turgut Özal olur mu dedi. Ben Başbakanın genelgesi diyor olur mu diyor, olmaz.
He?
Türkiye'de yasal düzenleme olmaz dedi.
Tabii tabii. Genelgeyle olmaz.
Tabii genelge olmaz dedi.
Evet.
Şimdi dedi hadi yapsalar dedi. İleride bunlar hepsi yargılanır. Başbakan'a bu sürecin hepsi yargılanır.
Hepsi suç.
Hepsi suçlu. Yargılanacak bunlar.
İşin enteresan tarafı, ben uyardım bu süreç yeniden başlarken çok akıllı şeyler söyledim. Parlamento izni olmadan bak dedim, hepiniz vatana ihanetle yargılanıyorsunuz. Bu mutlak şimdi elimdeki en güçlü silah bu. Şimdi diyemezler ki Apo bizi bu oyuna getirdi. Çünkü ben başladım, dürüstçe hepsini söyledim. Dolayısıyla konumum sağlam. Ama şu anda işlenen her şey kanunsuz. Şu anda Türkiye'nin tam bir hukuk krizi yaşanıyor.
Kanunsuzlar.
İşte Gülten de o da onu söylemiş herhalde. Her an hepimizi savcı soruşturmaya çekebilir.
Doğru.
Doğru başkanım.
Dün Nazlı Hoca da söyledi. Dedi ben şahsen bu yasa olmadan ben hiçbir şey bana teklif gelse
Evet.
Kabul etmem diyor, o olmaz.
Hakim, hakim
Tabii o da karşı çıkıyor.
Tabii.
adamlara dedi ben şey yapmam dedi.
Haklı çünkü darbeleri çok incelemiş bir kadın o. Şimdi bu hukuksuzluğu başbakan nasıl izah edecek? Bahçeli de bu noktayı çektiği için yükleniyor.
Hı.
Nasıl altına çıkacak? Ben onu merak ediyorum. Hı?
Bunun altına hiçbir şekilde çıkamaz ama. Yani bu yasa getirmek zorundadır.
Ne yapacak? Yasa getirmek zorunda.
Yani yasa getirmek zorunda.
O da olmaz diyor. Ben yapacağım diyor. Sen kanunsuzluk yapıyorsun. Derinleşecek. Felaket derinleşecek değil mi?
Devleşecek tam doğru.
Adım adım boğulmaya gidiyor. Adım adım Yüce Divan diyorlar ya, adım adım Yüce Divan'a gidiyor.
Doğru.
Bu çok kötü, tehlikeli. Hayret ediyorum yani.